Video Etkisi kanalından herkese selamlar. Bugün sizlere arkadaşlar 100 TL gibi bir miktarla Nasdaq, Amerikan borsaları, Apple, Tesla, Amazon, Microsoft gibi teknoloji şirketlerine nasıl ortak olabileceğinizi, nasıl oralardan hisse senedi alabileceğinizi, yerli ve yabancı tüm hisse senedi firmalarına, tüm teknoloji firmalarına nasıl kolaylıkla rahatça işlem yapabileceğinizi anlatacağım ve bu işlemi sağlayan bir uygulamayı tanıtacağım. Öncelikle baştan söyleyeyim, bu bir reklam videosu değil. Herhangi bir ücret almadım bu video için. Ama umarım uygulama yetkilileri bu videoyu gördükten sonra 3-5 kuruş bizlere de bir şey atar diyoruz. Neyse, işin şakasını bir yana bırakırsak arkadaşlar. Şimdi yeni çıkmış olan bir uygulama Midas, SPK onaylı. Android'de ve iOS'ta şu an mevcut. Markete girdiğiniz zaman Midas yazdığınızda arkadaşlar uygulama karşımıza çıkıyor. Şimdi bu uygulama biliyorsunuz yerli hisseleri bankalardan alabiliyorsunuz ama yabancı hisseler için çok yüksek miktarlarda ücretler ödüyorsunuz. İşlem ücretleri ödüyorsunuz. Parçalı hisse alamıyorsunuz. Atıyorum Google'ın hissesi 2000 dolar. Mecbur bir hisse alıyorsunuz. Parçalı hisse almanız çok zor. Vesaire vesaire bir ton sıkıntı var. Bunlara da bir çözüm olarak işte Midas adlı uygulama geliştirilmiş ve SPK'da lisans verdiği için gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir uygulama. Şimdi bu şirketlerin listelendiği Nasdaq borsalarında işlem yapmanızı sağlayan SPK lisanslı güvenilir bir yerli uygulama Midas. Ve bu videoda da işte Elon Musk'a, Tesla'ya, Amazon'a, Microsoft'a vesaire ortak olabileceğinizi, oradan hisse alabileceğinizden bahsediyorum. Midas aslında tıpkı bankalar gibi SPK lisanslı bir şirket. Ama bankalardan farklı olarak tüm işlemleri sadece mobil uygulama üzerinden yapabiliyoruz. Yani aslında bir banka ama şubesi olmayan bir banka. Yani Papara gibi deneyebilir aslında. Birikimlerinizi Apple, Tesla, Amazon gibi büyük şirketlerden hisse alarak değerlendirmenize olanak tanıyor. Midas dışındaki yollarla bu şirketlerden hisse almak için bankalara başvurmanız, hesabınızda yüklü miktarlarda para bulunması gibi şartlar aranıyor. Bir de her işlem için 10 dolarla 35 dolar arasında değişen komisyonlar var. Forex'te, yabancı piyasalarda işlem yapan arkadaşlar bunları biliyordur zaten. Midas'ta ise arkadaşlar işlem ücreti 1,5 dolar. Yani herhangi bir işlem yaptığınızda 1,5 dolar işlem ücreti ödüyorsunuz. 10 dolar da yatırsanız, 100 dolar da yatırsanız bu ücret hep sabit kalıyor. Bir de Midas üye olanlara ücretsiz işlem hakkı veriyor arkadaşlar.
Burada uygulama açıklamasına da baktığımız zaman düzenli denetim, SPK lisanslı güvenilir aracı kurum, çok BIST çok yakında Midas'ta BIST'i de getirecekler Borsa İstanbul'u. Şu an işte Apple, Tesla, Amazon gibi şirketler, New York Stock Exchange, işte Nasdaq gibi borsalardan işlem yapabiliyorsunuz. Hisse senedi alıyorsunuz, parça hisse senedi alıyorsunuz. Canlı borsa verisini takip edebiliyorsunuz. Hisse senedi takibi, yatırım, minimum bakiye zorunluluğu yok. Bu gerçekten çok güzel. Hani yok işte en az işte 3000 TL, 5000 TL gibi bir şeyiniz yok. 1 dolarla bile yatırım yapabiliyorsunuz. Gizli ve ek ücret yok. Diğer aracı kurumlar periyodik olarak hesap işletim ücreti alırken Midas'ta herhangi bir ücret ödeme durumu yoktur. Bu şekilde piyasaya girmiş ve ben inanıyorum ki gelecekte de birçok kişinin kullanacağı bir uygulama. Sizleri de bilgilendirmek istedim arkadaşlar. Şu şekilde uygulamamızı da açacak olursak hem sizler de görmüş olursunuz. Uygulamamız açılıyor. Midas'a hoş geldiniz. SPK lisansına sahip Midas'la Amerikan borsasında güvenli ve kolay yatırım. Midas'la ol. Zaten hesabın var mı? Diyerekten buraya telefon numaranızı girmekle başlıyorsunuz ve uygulamayı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Video Etkisi kanalından şimdilik bu kadar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.